Evet, Peygamber Efendimiz kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Tamam, amenna, biz buna da yaparız ama bunun yapılacağı alan vardır, yapılmayacağı alan vardır. Sen şimdi bunu götürüp o zaman de ki işte haşa, neuzubillah, işte Allah yağmuru veriyor ama biz işte biraz da tahmin eden alimlere, şeylere, işte bugünkü teknolojiye inanalım. Onlar yok diyorsa yok yağmaz dersek mesela, hani onlara bir şey addedersek ne olur? Şirke girmiş oluruz. Neuzubillah. Bunlar sıkıntılı işler. Daha benzeri şeyler. O da aynı şekilde. Yani kolaylaştıracağın yerler vardır, kolaylaştırmayacağın yerler vardır. Allah'ın farzı, Allah-u Teala şeriatı, yani şeriat dediğimiz bugün yaşadığımız, İslami olarak gördüğümüz her şey. Diyor ki ben şeriatımı her insanın kaldıracağı, yani şimdi şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Bir marangoz düşünün. Masa yapıyor. Ve sonra o masaları bir yük taşıyacak şekilde imal ediyor. Yani bir fabrikaya çalışıyor ya da bir mekana, bir firmaya çalışıyor. Önce masasını icat ediyor, imal ediyor. Yani sonra onun üzerine bir takım ama süs, ama yük koyuyor. Kendisi yine o yükü de kendisi ayarlıyor. İkisi de onun elinden çıkıyor. Şimdi o bilmez mi ki o yaptığı yük, yaptığı masa o yükü kaldırabilir mi? Yine kendi yükü ya. Kaldıramaz mı? Çok en iyi bilen kişi kim olur? O yapan marangoz olur. Şimdi Allahu Teala da bizleri yaratan kendisi. Bunda bir şüphemiz var mı? Yok. Neuzubillah. Amenna, biz buna inanıyoruz. Demin ayetinde, hadisinde okuduk. Allahu Teala bizi nasıl yoktan var etti. Sonra kemik iskeletimizi verdi. Sonra ete büründürdü bizi. Sonra ruh üfledi. Sonra annemizin karnından hiçbir şey bilmez iken, küçücük iken, savunmasız iken doğduk, bizi büyüttü. Yoktan var etti Allahu Teala. Bizi Allahu Teala var etti. Kur'an'ı gönderen de Allahu Teala. Yani biz Allah'tan daha mı iyi bileceğiz bu hükümler bir insana ağır mıdır, değil midir? Allahu Teala buyuruyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'imde diyor, bu kitabımda diyor, bir hüküm geçmişse onu her insanın nefsinin kaldıracağı şekilde verdim ben diyor. Yani avama, havasa değil, bir tabir vardır mesela. Avam, havas. Yani